I'll give it to you, no interruption. And you're home, oh, on the phone, on the phone, all alone.
Herkese merhaba arkadaşlar, özellikle Minecraft Survival Games arkadaşlar. Bekleyen sonra neyse bilmediğim ettiğim arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz, inşallah güzel videolar. Bugün konum arkadaşlar, dediğim gibi konu çekecektim bundan sonra Survival Games'te. Bugün konum hangi dizileri izliyorum arkadaşlar. Hangi dizileri izlediğimden bahsedeceğim. Yabancı, Türk fark etmez, onlardan bahsedeceğim. Abi bunları aldık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen şöyle ilerleyelim şuralara doğru. Neyse bakalım gelişebilecek miyiz, prenses olabilecek miyiz arkadaşlar, bakalım. Şimdi şu arkadaşı bir yanından uzaklaşalım, yoksa taş kılıç bulursa bizi öldürebilir. Bizim kılıcımız yok falan. Hemen şu chest'i açalım arkadaşlar. Şu chest'e gidiyorum. Açtım. Tahta kılıç çıktı. Şu arkadaşı öldüreceğim arkadaşlar. Onun kılıcı falan yok çünkü. Onu öldürsem çok iyi olur. Evet arkadaşlar, birazcık zaman ilerlesin. Aynı konulardan bahsedeceğim de konuşuruz yani. Şu arkadaşla F5 yaparken vurmaya çalıştım. Vuramadım ama o pantolonu alacağım ben. Mecbur arkadaşlar, çünkü ihtiyacımız var. Abi öleceksin, boşu boşuna şey yapma ama pantolon için sağ ol kardeşim. Arkadaşlar öldürsem mi? Bence gerek yok ya. Elindeki şeyi aldık zaten. Amacımız olan şeyi aldık. Neyse şimdi şu arkadaşa gidelim. Bakalım şu arkadaşı kesebilecek miyiz? Neredeymiş o? Bakalım. Şu arkadaş onu kesmiş. Biz de bunu kesebilecek miyiz bakalım. O kaska ihtiyacım var. O yüzden ben buna target atmam lazım arkadaşlar. Target lazım. Gel bakalım buraya. Bak şimdi shift basarak koşuyor ya. Ay shift basıyor, duruyor. Artistik yapıyor. Biz kesebilecek ya sanki. Bakalım kesebilecek mi? Ne olacak bakalım. Gel buraya Flopex. Arkadaşımız büyük ihtimalle Türk veya yabancı, bilmiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle Türk. Abi o chestplate de bana ihtiyacım lazım. Abi adamın oltası var şimdi. Ben buna dalsam benim oltayla alt eder. O yüzden de ben buna dalmayayım en iyisi arkadaşlar. Abi ben şöyle kaçayım. Arkadaşlar ama şöyle bir taktik yaparsak güzel olabilir. Arkadaşlar taktik yapacağız. Oltası olanlara böyle taktik yapın arkadaşlar, yoksa size oltasıyla alt ederler. Ölüyor abi, bu öldü. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oltası olan kişiyi böyle öldürdüm. Abi oltası nerede onun? Arkadaşlar oltası yok. Dostum beni kesemezsin sen. Buraya gel. Arkadaşlar oltasını bulmam lazım benim onun. Bulamazsam büyük sıkıntı. Abi ciddi misin sen? Arkadaşlar onun oltası yok muydu? Vardı. Nerede o şu an? Şu an bakıyorum ama yok arkadaşlar, neyse.
Ben şimdi ilk önce hangi dizileri izliyorum? İlk önce yerli bahsedeyim, yani Türk dizilerden hangilerini izliyorum arkadaşlar. Eskiden arkadaşlar izlediğim bir film vardı, ay dizi vardı. O da Kuzey Güney'di arkadaşlar. Yani bayağı iyiydi böyle. Kuzey Güney falan izliyordum. İşte yok Fatma Gül'ün Suçu falan, onlara sadece bakıyordum arkadaşlar ama çoğunlukla Kuzey Güney falan izliyordum yani. Onları izliyordum. Sonra işte zaman geçtikçe şeyler çıktı. Nasıl diyeyim size? Medcezir'miş falan filan çıktı arkadaşlar. Onu izlemeye başladım. Şu arkadaşı keselim. Sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Şu arkadaşı keselim ama. Abi şimdi olta bulamadık ya, sıkıntı oldu. Gel buraya bakalım. Drop'a daha 25 saniye var. Seninle bir kapışalım abi. Of. FN spam iyi yaptı. Ama yakamadı bizi. Ölecek bu arkadaş. Gel, gel dostum buraya. Öl artık. Ve bu öldü arkadaşlar, bu arkadaşlar. Şunun demir kaskını alalım. Bunları atalım. Evet arkadaşlar, CK104 videosu da bu arada çok süper olmuş bence. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Klavye tanıtım videomu. İnşallah da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben bunu kırmaya çalışıyorum şu an. Abi kırıyorum. Şu an bana lazım olan ne var? Bakacağım hemen. Şöyle bütün setimiz var. Abi şu an kırmaya çalışıyorum. Kırıldı. Abi ya. Yemin ediyorum var ya. Ne biçim bir şey ya. Arkadaşlar şu an leş çıktı. Vallahi hepsi hani bizde var ama yapacak bir şey yok. Keşke selection chest çıksaydı. Şey yapabilirdik. Hani oradan yok diamond falan alabilirdik. Ama neyse, şansımız böyleymiş. Abi benim olta bulmam lazım. İşte arkadaşlar yok sonra geniş aile çıktı. Geniş aile önceydi galiba. Geniş aileyi falan izledim böyle. Geniş aile bayağı güzeldi yani. Çok da hoşuma gidiyor böyle komik falan, Cevahir falan. Öyle bayağı da hoşuma gidiyordu arkadaşlar. Bunları izliyordum. Sonra işte böyle 2015'te 2014'te şey çıktı, Medcezir çıktı. Onu izlemeye başladım arkadaşlar. Onu iki kere bitirdim yani. Bayağı da güzeldi yani Medcezir falan. Her hafta izliyordum böyle yani hiç kaçırmadan. Yemeği bile içeride diyordum. Yani öyle diyebiliriz arkadaşlar. Yemeği bile içeride yiyordum her hafta. Hani böyle bayağı da o da çok hoşuma gitmişti. En çok hoşuma giden dizilerden bir tanesi oydu yani. Hatta en çok hoşuma giden dizi oydu yani. Onu izliyordum. Yabancı olarak arkadaşlar daha bundan 2-3 ay önce başladığım The Walking Dead arkadaşlar. The Walking Dead mi diye okunuyor. Öyle bir şey okunuyor. The Walking Dead de arkadaşlar. The Walking Dead'in 6. sezonunu bitirdim. 16. bölümünde bitti. Arkadaşlar şu an Negan kimi öldürdü araştırdım falan filan. Abraham mi Glenn mi şu an çok merak ediyorum. Hani nasıl diyeyim size, tam da heyecan yerinde bitti vallahi. Hani ses kayıtları falan vardı ama hani Glenn diye bağırıyor, Carl no diye falan bağırıyor ama hani ben inanmadım yani, nasıl diyeyim size, büyük ihtimalle Glenn ölecek ama hani en sevdiğim karakterlerden bir tanesi Glenn de zaten. O da giderse çok üzülürüm vallahi arkadaşlar. Neyse şöyle şuraya ilerleyelim. Burada olta var mı? Abi olta çıksın yeter artık ama ya. Vallahi sıktı.
Şöyle inelim aşağı. Yani The Walking Dead vardı arkadaşlar. Şimdi Flash'a başlayacağım. Flash, herkes diyor Flash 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 Flash. Ben de Flash'a başlayacağım arkadaşlar şimdi. Yani yabancıdan The Walking Dead izliyordum. Sonra ne izliyordum? Game yok ya, neydi? Galiba arkadaşlar yabancı dizilerden bir tanesi vardı. Şimdi yavaş yavaş yabancı dizilere de başlayacağım yani. Bayağı iyi abi, sizin team mısınız, team misiniz, nesiniz ya? Abi ayı sokacağım şimdi sana. Bir Iron Sword yapayım dedim var ya, pişman ettin beni. Ya abi sokacağım şimdi var ya. Arkadaşlar böyle adamlar beni çok sinir ediyor ya böyle. Nasıl diyeyim size, neyse. Bu kadardı yani arkadaşlar. Yabancı ve Türk diziler bu kadar. Türklerden daha şeyi vardır hani, hatırlamadığım daha dizi vardır ama hani bu kadar aklıma geldi. Kusura bakmayın arkadaşlar bu yüzden de. Abi bak şimdi. Şimdi ne yapacağız? Sıkıntı, bayağı sıkıntı şu an. Arkadaşlar hiç okumuz yokmuş bizim. Abi benim Iron Sword yapmam lazım. Iron Sword yaparsam iyi olacaktır. Aynen Iron Sword'u da yaptık arkadaşlar. Şöyle bir saklanalım yoksa adama dalarsam clean bu atar. Veya ona dalarsam veya buna dalarsam o atar. O yüzden de birazcık sıkıntı arkadaşlar. Şöyle arkalasam mı? Abi yaktı beni, yaktı beni, yaktı. Abi kaçıyorum ben. Abi ona ok attım bir tane arkadaşlar. Şöyle ne yapsam bilmiyorum şu an. Bayağı sıkıntı. Abi sen gelme. Sen gelme buraya. Sen gelme buraya. Şöyle arkasından bir tane vurursam şöyle vurayım artık, vurayım artık. Abi yine yaktı beni ya. Vallahi yaktı, sıçtık sıçtık, öleceğiz. Arkadaşlar ölebiliriz. Ölme ihtimalimiz var. Ama clean up mı geliyor? Clean up mı? Clean up mı? Clean up mı? Clean up mı geliyor? Clean up mı ve GG arkadaşlar. Bu oyunu kazanmış olduk. Bence gayet güzel oldu ve bugün size arkadaşlar izlediğim dizileri ve filmleri anlattım. İzlediğim dizileri ve yabancı Türk olarak anlattım arkadaşlar. Güzel bir oyun oldu. Beğendiyseniz like ve atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.